Simple dimple, pop it squish, pop it squish, pop it squish.
Ben arama yaparken gerçekten çok yani güzel bir şey oldu. Biz bir de <laughs> hileli indirdik. Biraz hastayım arkadaşlar. Sesim de biraz kısık o yüzden. Neyse, oyuna başladık gördüğünüz üzere. Burada bir sürü araba var ama çok kasıyor. Neyse. Allah. Nereye gitti? Araba gitti. Aha. Ah, tamam tamam tamam. Start'a basıyoruz. Ne var? Ok. Ok. Neyse. Ha, şeylerimizi diyormuş. Neyse, burada chatten yazan çok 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 insanlar gerçekten. Akrep diyoruz. <laughs> Resmi. Bu benim arabam değil. Kendi arabam olsa hadi neyse. Bitti. Next. Akrep. Şöyle birazcık yandan gideceğim. Oyunun kalitesi gerçekten çok güzel. Bunu şu an göstermiyorum. Şöyle birazcık yavaş yavaş yavaş. Stop. R. D. Aa, niye vuruyorsun bana? Kötü araba. Kötü araba bana vurdu. Çelik gibi. Beyefendi, polis bey, buyurun geçin efendim. Her tarafımız da sim <clears throat> simsiyahmış efendim. Oyunumuzu oynadığımız oyunumuzu oynadık, eğlendik. Şimdi birazcık geriye yapalım. Hayır, çok gittim. Bu sefer de ileri birazcık, stop. Birazcık daha, birazcık, birazcık, stop. Oldu mu?
Ne diyor bize? <clears throat> Hello. Hayır. Ya hayır ya. Oyun biraz zor arkadaşlar ama zor olmasına kadar sarıyor. Ben hemen sarıldım şu an. Ay, ucuz kurtuldum. Beyefendi bana çarpıyordu. <laughs> Ben ona çarpmıyordum ama bana çarpıyordu. Hayır, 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 hayır. Hatırlamaz. Şöyle sonuncusu daha zor bir şey. Burada dinleni dinleyeceğim. Ya. Biraz biraz yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş. Hayır. Çarpmak istemiyorum. Kendilerine. Yok. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu kısmı geçeceğim. Çünkü gerçekten sinir oldum. Şöyle startı. Direkt buradan çıkmak istiyorum. Nasıl çıkacağım bilmiyorum. Neyse. Ben buradan nasıl çıkacağım? Hayır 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 hayır. Tamam, ben arabamda iyiyim. Ben istemiyorum. <coughs> Nasıl buradan gidebileceğim şimdi? Ha ha ha, şimdi anladım. Şimdi daha kolay, daha fazla insan oluyor. Güzel gidiyorum. <laughs> Bakalım kimler kimler neler neler. Ne olacak? Bayağı zaman yedim buradan. altı dakika, altı buçuk dakika falan yedim. Orayı yapmaya çalışırken. Ama orada kimse yazmıyordu. Şimdi burada herkes şey yapacak. Ben tabii ki erkeğim diyeceğim. Ablamın hesabımda oynuyorum diyeceğim. Daha ne diyebilirim?
Hayır, hayır. Hayır. Şurada şeyler var. R var. Birazcık geri geri geri. Şimdi D harfine geri döneceğiz. Bu oyunu oynamıştım. Hayır. Hayır, istemiyorum. <laughs> Ne olur. Stop, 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 please stop, please stop. Oh, sonunda. Oğlum cidden yazacaklar mı bana? Ne? Bir. Benim ismim orada yazıyor. Wow. Acayip hız yapıyorum şu anda. Çarptım. Araba büküldü. Oo, araba büküldü. Tiki tiki baba. Şu anda kimse yazmıyor chatten. Oo, bakalım chat'e. Merhaba. Merhaba. Gördüğünüz üzere üstte ismim yazıyor. Şu arabadan inmek istiyorum. Kendim şey yapmak istiyorum. Çipim kaymış. Durdu oyun. Oyun durdu. Ee, az önceki kasma olayından sonra videoyu durdurmak zorunda kaldım. Ee, oyundan çıktım. Sonra telefonun ekranı kapandı. Açmaya çalıştım, açıldı ve tekrar kapandı. Anca telefonu yeniden başlatabildim. Ve şu anda çok şükür telefonum iyileşti. Eğer bu tür şeyler istiyorsanız yoruma ne istediğinizi yazabilirsiniz. Abone olmayı, like atmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.